Instagram'da arkadaşlar ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gizli bir yer bulacağız arkadaşlar. Valla ben de neresi bilmiyorum ama bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Onlarla birlikte sonrasında altında neler var onlara bakacağız ve yanımda arkadaşlar Sosis'le Efe var. Hoş geldiniz oğlum.
Hoş bulduk baba.
Hoş geldin Sosis. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün Siren Kafa'nın arkadaşlar gizli bir geçidi varmış. Onu arayacağız sizlerle birlikte. Onu bulacağız. Sonrasında içeri gireceğiz ve içeride arkadaşlar neler var ona bakacağız. Tamamen arkadaşlar bilmiyorum yani ne var ne yok hiç bilmiyorum. Bende de hiçbir şey yok arkadaşlar. İlk önce kendime bir kılıç yapacağım. Yoksa beni siren kafa çok rahat bir şekilde öldürebilir. Şöyle arkadaşlar hemen şuradan kıralım. Oğlum sende elmas vardı değil mi? Elmaslar yeterli arkadaşlar. Şimdi birkaç tane odun kıracağım. Elması arkadaşlar galiba köyden çalmıştık. Köyde bir tane köylü amcamız. Kimdi? Muhittin abiden mi çalmıştın? Ne? Kimden çalmıştın oğlum?
Baba çaymadım ya. Öyle söyleme arkadaşlar ya. Bana dedi ki ay senin olsun dedi.
Pardon arkadaşlar, pardon, çalmadı. Çaldı demem aynen yanlış olur. Arkadaşlar Muhittin abi Efe'ye şey verdi. Böyle 4 tane mi ne şey verdi. Elmas verdi arkadaşlar. O elmaslar var. Toplam kaç tane var oğlum?
Baba toplam 4 tane var. Ama yani yeter değil mi?
Yeter yeter aynen. Yeter arkadaşlar. Tamam şimdi Efe oğlum, bana o 4 tane elmasın 2 tanesini atar mısın? Onlarla bir tane kılıç yapacağım.
Ay baba.
Nereye attın oğlum? Hop aldım, tamamdır. Şöyle hop arkadaşlar, şimdi kendimize bir tane elmas kılıç yaptık. Süper. Çok basit bir şekilde elmas kılıcı. Bir tane de kalkan yapalım arkadaşlar. Bakın kalkan böyle yapılıyor. Bakın kalkanım oldu arkadaşlar. Bu işte yeni. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kalkanla artık bana kimse vuramayacak. Neyse arkadaşlar, şimdi bu neymiş? Aha at var oğlum, gel gel. Gel bakın buraya at, kaçma. Arkadaşlar bakın ata bindim. Bak oğlum.
Aa baba ben de bineceğim.
Gel gel seni de bindireyim. Dur bekle, ilk başta beni bir sevsin. Atçık gel buraya, sev beni sev. Ben kötü birisi değilim valla. Gel ya. Hadi. Hadi beni sev. Hadi oğlum sev beni. Sev sev sev. Arkadaşlar beni sevecek galiba. Hadi sevdi. Ah be, sevmedi. Yine sevecek mi? Aa sevdi arkadaşlar. Yaşasın. Arkadaşlar ismini ne yapalım atımızın?
Baba ismini lütfen şey yapabilirmiş. Benekli.
Benekli. Olabilir, çok tatlı bir isim. Arkadaşlar sizce atımızın ismini ne yapalım? Yorumlarda yazar mısınız? Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlarınızı kalp atacağım ve kanalınıza abone olacağım arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı ve arkadaşlar lütfen yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu telefonuma galiba telefonda bildirim geldi oğlum.
Bakayım. Evet baba ya. Tamam kusura bakma sessiz saydım.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi 3 kişinin ismini okuyacağım arkadaşlar. Bu 3 kişinin arasında da geçmek istiyorsanız arkadaşlar isminizin geçmesini bunları yapmanız gerek. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın, like atın. Hadi bakalım arkadaşlar. Hazırsanız başlıyorum. İlk kişi arkadaşlar Batuhan. Batuhan kanalımıza abone olmuş, bildirim açmış, like atmış ve yorum yapmış. Teşekkür ederiz Batuhan sana. Sağ ol, iyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın. İkinci kişiye bakalım arkadaşlar. İkinci kişi arkadaşlar Kimmiş? Tuğkan. Tuğkan kanalımıza abone olmuş, like atmış ve yorum yapmış. Teşekkür ederiz Tuğkan. Üçüncü kişiye bakalım arkadaşlar. Üçüncü kişi Feyza. Feyza kanalımıza abone olmuş, like atmış. Teşekkür ederim ama arkadaşlar. Siz de çıkmak istiyorsanız bunları yapmanız gerek.
Evet arkadaşlar lütfen like atın. Like atarsanız böyle videolar daha fazla gelir değil mi baba?
Aynen öyle arkadaşlar. Efe'nin söylediği gibi daha fazla gelir. Şimdi arkadaşlar atımızın ismini ne koyduk? Bakalım yorumlara en fazla ne gelmiş? Oğlum en fazla Benekli gelmiş. Galiba Benekli olsun istiyor herkes.
Yaşasın atımızın ismi beni ekliyorsun değil mi baba?
Evet evet, Benekli olsun. Benekli hadi bakalım. Aa bir dakika, bende şey yok ki. Arkadaşlar durun, Benekli'yi burada bir yere şey yapalım. Koyalım arkadaşlar. Gelince bineceğiz Benekli'ye. Şöyle arkadaşlar arayışa geçeceğiz şimdi. Siren kafa arkadaşlar. Çünkü siren kafayı bulmamız gerek. Şöyle Benekli gel buraya gir. Seni burada koruruz en azından. En azından bir şey olursa haberimiz olur. Hop hadi gir bakalım. Heh, tamamdır arkadaşlar. Benekli'yi korumaya aldık. Şimdi burada nefes alsın arkadaşlar. Şöyle üstünü kapatmayalım. Hadi bakalım oğlum. Hadi siren kafayı arayalım.
Hadi baba aramaya başlayalım.
Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi aramaya başlayalım. Siren kafayı bulalım arkadaşlar. Yoksa siren kafa şehri yani köy yok edecek arkadaşlar yine bildiğiniz gibi. Ben tabii ki de bulacağım. Şöyle bakalım devam edelim. Hiçbir iz de yok arkadaşlar ya. Aa şurada bir şey var. Bakalım arkadaşlar bu neymiş? Bu ne? Aa maden burası olabilir mi? Bakalım. Of düşüyordum az kalsın. Eyvah bu bayağı uzunmuş arkadaşlar. Şu tarafa doğru bakalım. Gizli bir yer olduğu için arkadaşlar bence maden de olmaz. Gizli. Aa bak şurası olabilir. Bakın bura gizliye benziyor. Bakayım mı? Burası, ha buranın girişi şurada, şeyin madenin girişi tamam. Burası da değildir ama durun bakayım arkadaşlar, merak ettim. Bakayım. Yok burası değil. Arkadaşlar siren kafa bulsak yakınlarda diyeceğim. Hani yakınlardayız. Aha. Burası olabilir mi? Yok burası da zaten oran girişiymiş ya. Şuraya bakalım. Aa burası. Yok ya burası da değil. Arkadaşlar hani bir şey. Oo. Oh bulduk işte siren kafa. Arkadaşlar dediğim şey buydu. Bulduk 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 tamamdır.
Gel lan buraya. Seni şimdi geberteceğim. Ah ah.
Aa gel bakalım buraya siren kafa. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar hop bam bam. Siren kafa arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte öldüreceğiz. Şöyle bam bam kafasını kafasına vuralım arkadaşlar şu siren kafanın. Şöyle.
Hadi baba öyle siren kafayı.
Gel gel vursana bana siren kafa. Bakın arkadaşlar kalkanımı tutuyorum, bana vuramayacak. Bakın vuramıyor. Bir tane bile vuramıyor. Ha ha ha. Ne oldu siren kafa, vuramadın mı?
Lan sen şimdi bittin. Gel buraya. Geberteceğim seni.
Gebertemezsin. Çünkü bende kalkan var. Kalkana vuramazsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi siren kafayı bam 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 bam. Yeah, işte bu kadar.
Yaşasın baba öldürdün.
Tamam şimdi arkadaşlar burada bir yerdeydi. Ah siren kafa buradaymış arkadaşlar. Şimdi burada bir yerde gizli geçit var. Şurası. Kesin bu arkadaşlar. Kesin bu. Bunu durun. Bunu kırsak mı? Bence bu değildir ya. Durun arkadaşlar. Durun, kırmaya gerek yok bence de.
Gizli geçit dediğin açılabilir bir şey bana kalırsa. Yere bakalım, şunu ve şöyle alalım arkadaşlar. Şöyle yere tıklayalım. Ah, gitti orası. Şuraya bakalım, burası mı acaba? Yok, burası da değilmiş. Tamam, şuraya bakalım. Buraya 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 buraya. Burası değil. Oha!
Oha, çok havalı.
Arkadaşlar baksanıza gizli geçide hiç belli olmuyor. Bakın sağa tıkladım ve sonrasında açıldı.
Vay canına baba.
Vay canına, cidden arkadaşlar çok iyi. Gel oğlum, gel gel. Arkadaşlar çok havalı bir gizli geçit. Şöyle girdim bakalım. Of, burada full toprak var. Dur arkadaşlar hemen bir tane kendimize, of ya, çalışma masası yaparsam şeyim kalmıyor. Oğlum bana bir tane daha elmas atar mısın?
Atayım baba, ay.
Oğlum bana doğru at ya, içine doğru atma ya. Bunu kaç defa söyleyeceğim. Her zaman içine doğru at ya arkadaşlar Efe'de. Neyse durun arkadaşlar, kalkanımızı elimize alalım ve kırmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle şuradan arkadaşlar kırmaya başladım. Şöyle açıyorum bakalım. Arkadaşlar inşallah kötü bir şey çıkmaz. Şöyle üçlü üçlü kıracağım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle kıracağım. Ne olur ne olmaz diye. Bir şey çıkarsa hemen kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada da kanalımıza buraya kadar, pardon. Buraya kadar izleyenler varsa arkadaşlar yorumlarda Enes Arslan Siren Kafa'nın gizli geçitini bul yazmayı unutmasınlar. Onlara kalpler atacağım ve kanallarına abone olacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, yorum atmayı unutmayın. Vallahi açıyoruz arkadaşlar şu an. Açıl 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 açıl. Bu arada da arkadaşlar Discord'umuza gelmeyi unutmayın he. Discord'da da sizlerle konuşuyorum yani. Gelirseniz orada da sizi de görmek isterim yani. Şöyle arkadaşlar şurayı kır kır kır. <gasps> Bulduk işte bu kadar. Durun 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 durun. Olamaz arkadaşlar. İnsanlar tuzağa şey almışlar arkadaşlar. Nedir bu? Hapse almışlar ve yanlarında koruma olarak duruyorlar. Durun arkadaşlar, ben şimdi şurayı açayım şöyle. Ah tamamdır. Açtık arkadaşlar. Şimdi bunları buraya atalım. Oğlum gel yanıma, gel gel gel.
Aa, gel buraya. Aa, gel buraya.
Aa, arkadaşlar durun. Geleceğim şimdi. Siz bekleyin siren kafalar. Bittiniz. Oğlum gel şuraya gel. Ne yapıyorsun orada? Bir gel, sana bir şey söyleyeceğim. Oğlum şimdi bana kazma lazım. Ben o demir kapıyı nasıl kıracağım?
Baba nereden bileyim ki, iki tane şey. Yok bakayım, bir tane kaydı baba, bir tane elmasım kaydı. Ama demeğim var, vereyim mi?
Tamam, demiri ver.
Tamam baba, ay bakayım.
At bakalım, at. At bakalım. Heh, tamamdır. Arkadaşlar tamam, şimdi durun. Demirimizi aldık. Şimdi ne lazım bize? Heh, tamam arkadaşlar, şimdi odun lazım. Çık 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 yukarıya çık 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 çık. Şöyle arkadaşlar gidelim şöyle.
Lan nereye kaçıyorsun?
Ah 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 arkadaşlar bunlar kaçtım falan sanıyorlar. <laughs> Ha, durun durun şimdi ben şimdi onlara o günlerini göstereceğim. Şöyle kır kır kır, hop kırdık, tamamdır. Şimdi arkadaşlar şunu da şöyle yaptığımızda tamamdır. Şimdi bittiler arkadaşlar. Tamam, şimdi bittiler. Şöyle koş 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 koş. Sonra aşağı doğru in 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 in. Tamamdır. Şimdi çalışma masamız nerede? Burada. Şimdi bir tane arkadaşlar şöyle kazmamızı yaptık. Tamamdır. Hadi bakalım. Bunu buraya, bunu buraya aldık mı? Tamamdır. Süper. Arkadaşlar durun şimdi hazırım. Şunları şöyle alalım. Bir dakika, şu toprakları da kıralım arkadaşlar. Daha rahat şekilde şey yapalım. Daha rahat dövüşelim onlarla. Kafalarını burunlarını kırayım. Hatta bir şey olursa bu blokları koyarım. Aynen. Daha mantıklı olur arkadaşlar yani.
Hadi baba, hadi onunla öldü. Aa, o ne?
Oo! Oha! Oo! İşte bu kadar. Oğlum silah çıktı. Enes Arslan ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Hadi bakalım arkadaşlar, savaşımız başlasın. İlk olarak arkadaşlar biz saldıracağız tabii ki de. Şöyle.
Lan gel buraya, geberteceğiz seni.
Gelin lan buraya. Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş burada bitmez. Mermi bitti. Piu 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 piu. Etini işte böyle vereceğim size. Piu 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 piu. Şunu da arkadaşlar şuradan şöyle buna da verdim. Süper. Durun arkadaşlar. Bam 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 bam.
Enes teşekkür ederiz olsun, bizi kurtardığın için sağ ol.
Ne demek noob, dur bekle. Şunları bir geberteyim arkadaşlar, bakın bana vuramıyorlar bile. Enes Arslan ailesinin gücünü onlara gösteriyorum. Bam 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 bam. İşte bu kadar. Sen de gel buraya. Bam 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 bam. Gel buraya geber. Dur bir dakika arkadaşlar. Geber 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 geber. Arkadaşlar gebermiyor. Hadi bakalım Enes Arslan ailesinin gücünü göstereceğim şimdi ona arkadaşlar. Gel buraya gel. Seni geberteceğim.
Hadi baba Enes Arslan ölmez, bu savaş burada bitmiş.
Evet arkadaşlar. Bam. Durun vuramıyorum. Geçin oradan. Bam, işte bu kadar. Hu hu. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siren kafadan arkadaşlar arkadaşlarımızı kurtardık. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yani çıkan iki tane videoyu tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.